Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir deney yapacağız. Bana pasta ile ilgili en çok sorulan sorulardan biri şeker hamuru kapladıktan sonra buzdolabına koyabilir miyiz, koyamaz mıyız? Biz de o yüzden 3 farklı teknik kullanacağız. Bu şekilde pastalarımız bakalım buzdolabından çıktıktan sonra ne hale geliyor bakacağız. Bunlar için bize tabii ki öncelikle şeker hamuru kaplı pastalar lazım. Bunları biz Furkan'ın doğum gününden sonra saklamıştık bu videoyu çekeceğiz diye. İki tane böyle pastamız var. Bunun haricinde bir parça şeker hamurum var. Sonra bir çöp poşetim var. Sonra şöyle çiçekçilerden bulabileceğiniz, onların çiçek yaparken kullandıkları bir tık daha kalın bir naylon var. Yani bunun yerine siz kalın olarak kolay bükebileceğiniz bir şeyiniz varsa onu da kullanabilirsiniz. Şart değil. Ben elimde bu vardı. Bunu kullandım. Streç filmimiz var. Toplu iğnemiz var. Lastik bandımız var. Bir de ıvır zıvır. Şimdi öncelikle ilk olarak evimdeki herhangi bir basit şeker hamuru bu. Bunu bir tabakla buzdolabına koyacağım. Bu ilk işlemimiz. İkinci işlemimiz, şu büyük olanı bir kaldırayım. Şöyle. Şimdi pasta, bunu gerçek bir pasta olarak düşünün. Şeker hamuru kaplı. Normalde bizim buzdolabımız, evdeki buzdolapları şeker hamurlu pastayı tutabilecek yapıya sahip değil arkadaşlar. Çünkü buzdolabının içi -4'lerde çalışıyor. Daha sonra siz bunu oda sıcaklığına çıkartıyorsunuz ve bir süre sonra pasta nemlenmeye başlıyor. Dolayısıyla da evet belki nemini alıp kurutabiliyorsunuz ama yapamadığınız zaman da akmaya başlıyor. Üzerine figürler koyduysanız onlar parçalanmaya başlıyor vesaire vesaire. Şimdi ilk uygulayacağımız teknik, bir çöp poşetini alıyorsunuz. Komple alt tabanıyla beraber. Şöyle çok dikkatli bir şekilde. Tabii bunu şimdi gerçek pasta olmadığı için ben biraz daha şey yapıyorum. Şu şekilde pastanızı içine geçiriyorsunuz. İçerisindeki havayı mümkün mertebe çıkartabildiğiniz kadar çıkartın. Şöyle paket lastiğiyle ağzını iyice hava almayacak şekilde kapatıyorsunuz. Bu da ikinci deneyimizde. Denek.
İkinci denek. Şimdi gelelim üçüncüye. Şimdi bunu streçle saracağız. Ama streçle sararken siz bunu tabii bu streç biliyorsunuz çektirdikçe böyle kat kat falan filan oluyor. Bu pastanıza zarar verebilir. O yüzden şöyle bu naylonu şöyle etrafına saracağız. Bu birazcık daha şeker hamurlu pastanızın ezilmesini engelleyecek. Yani çünkü streçi çektirdikçe ister istemez çektiriyorsunuz. Streçi çektirdikçe hele ki taze hamursa direkt streçin şeklini almaya başlar. İşte köşeleri bozulur vesaire vesaire. Şimdi birkaç tane toplu iğneyle, toplu iğne kullanabilirsiniz. Şöyle, tabii de benim strafor olduğu için çok fazla hareket ediyor. 2 kiloluk bir pastayı yaptığınız zaman, yani bir pasta yaptığınız zaman bunun üzerine çok fazla hareket etmeyecek. Şöyle iki tane toplu iğneyle bu naylonu koydum. Şeker hamur streç filmimi alıyorum. Ama bunu önce bunun komple alt tabanıyla beraber bandajlamanız gerekiyor. O yüzden önce alttan başlayacağız. Şöyle aldım. Yukarıda bir yere bıraktım. Tekrar aldım. Aha da streçimiz parçalandı. Tekrar şöyle getirdim. Çok ezdirmiyorum arkadaşlar. Şöyle yapar bitirirsiniz. Şimdi ben size gördüğünüz gibi burada dış yüzeyde her tarafı zaten kaplandı. Altta da şöyle ben çeviriyorum şimdi size maket olduğu için. Gördüğünüz gibi burada da kaplanmayan hiçbir yer kalmadı. Çünkü metalin de buzdolabı tabanına değmesini engelleyeceğiz. Yani iki kere yalıtım yapmış oluyoruz aslında. Hem plastikle bir streç filmle yalıtım yapmış oluyoruz. Hem de metalle yalıtım yapmış oluyoruz. Bu şekilde soğuk havanın pastaya geçişini engellemiş oluyoruz. Bu şekilde sarıyoruz pastamızı.
Bunu arkadaşlar ilk pastanı katlandırdığınızda da yapabilirsiniz. Çikolatayı kapladıktan sonra özellikle yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü pastayı katlandırdıktan sonra çikolatayı sıvıyorsunuz ya, tekrar buzdolabına dolması için atmanız gerekiyor. O yüzden bunu çikolatayı yaptıktan sonra da yapmanız çok önemli. Çünkü çikolata da buzdolabından çıktıktan sonra aynı reaksiyonu veriyor. Yani nemlenip ıslanıyor. O yüzden sadece hani şeker hamuru esnasında diye düşünmeyin. Şimdi paketlediğimiz ve paketlemediğimiz bütün şeker hamurlu pastalarımızı ve şeker hamurumuzu alıp buzdolabına gidiyoruz. Şu anda saat 11.30 sanıyorum gündüz. Biz bunları gece saat 8 gibi, yani hava karardıktan sonra aradaki saat farkını anlamanız için o saatlerde çıkartacağız. Bakalım şeker hamurlarımız ne durumda olacak. Evet arkadaşlar, şöyle buzdolabında hazır yer varken şöyle bırakıyorum. Şunu da şöyle bıraktım. Şunu yerleştireyim. Şunu şöyle bıraktım. Şu şeker hamurunu da şöyle bırakıyorum. Akşama görüşeceğiz. Bakalım ne olacaklar. Tekrar merhaba. Saat akşam 8:20 geçiyor. Karanlık çöktü. Şimdi pastaları çıkartıyoruz. Bir saat dinlendireceğiz. Ondan sonra açacağız. Evet. Şöyle üstüne koyuyorum. Ve en sonda şeker hamurumu da aldım. İçeri gidiyorum. Bir saat sonra tekrar videomuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, dolaptan çıkaralı bir saati geçti. Şimdi önce şeker hamuruna bakalım. Oradan dokuyu nasıl göreceksiniz bilmiyorum ama bakın elimde görüyorsunuz. Umarım kameradan güzel gözüküyordur. Şeker hamurunu dışarıdan buzdolabından çıkarttığım için gördüğünüz gibi bu şekilde parmağımda izler oluştu. Çünkü şeker hamuru doğası gereği nemlendi. Şimdi diğer şeylerimize bakalım. Şöyle. Önce çöp poşetinden çıkartalım. Bakalım çöp poşetinden çıkartılan pastamız nasıl olacak?
Aşağı yukarı bir saat beklettik bunları. Evet. Tarık Bey, benim ellerim siz bir eller misiniz lütfen? Rica etsem. Benim elim şimdi diğerini ellediğim için biraz şey. Sadece şu üstünü elleyip kuru olup olmadığını söyleseniz yeterli.
Gayet kuru.
Evet, gördüğünüz gibi tamamen hava almadan sardığımız için çöp poşetine koyduğumuz pastamız da kupkuru. Şimdi gelelim buna. Bunu da alalım. Bunu biraz açmak uzun sürecek. Şöyle hemen. Evet. Bu da aynı şekilde. Buyurun Tarık Bey.
Bu da kuru.
Yanlarda da herhangi bir şey yok.
Evet. Tertemiz.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece açık bıraktığımız şeker hamuru nemlendi. Yapış yapış oldu. Hatta hala ellerim yapış yapış onun yüzünden. Eğer bu iki teknikle şeker hamurlarınızı saklarsanız hiçbir şekilde nemlenme olmayacak. Ama olay şu, muhakkak hava almaması gerekiyor. Figürle bile saklayabilirsiniz buzdolabınızda yeriniz varsa. O zaman daha büyük bir çöp poşeti ya da daha büyük bir streç filmle daha iyi bir paketleme yapabilirsiniz. Kolay kolay hiçbir şey olmayacaktır. Biz sabah 11'de 11.30'da koyduk bunu. Aşağı yukarı 9 saat buzdolabında durduktan sonraki hali bu. Hatta şöyle söyleyebilirim. Şunun belirli bir soğukluğu var. Hatta bunlar soğuk bile değil yani ona rağmen. Ki altları metal yani. Evet arkadaşlar, uzun zamandır pastayla ve şeker hamuruyla alakalı bir şeyler çekmiyorduk. Böyle güzel bir deneme şey yapmak istedim sizinle. Size güzel bir fikir vermek istedim. Umarım işinize yarar. Ben bugüne kadar bu şekilde yaptım. Çok memnun kaldım. Umarım siz de memnun kalırsınız. Dediğim gibi sadece şeker hamurunu değil, çikolata kaplaması esnasında da böyle bir teknik kullanırsanız aynı şekilde çikolatanız da nemlenmez. Çok güzel bir şekilde pastanızı kaplamış olursunuz. Çok müşterinize güzel bir şekilde teslim etmiş olursunuz. Hatta müşterinize bunu gün içerisinde, yani gündüz teslim ediyorsanız ve parti akşamaysa bunu saatlerce dışarıda tutma şansı yok. Aynı tekniği çok böyle görseli belki çok şey bir şey değil yani. Sonuçta bunu yapamayabilirler ama basit bir çöp poşeti geçirip buzdolabına koyuyorsunuz. Yani kendiniz belki bir çöp poşetine koyup götürüp hani bu şekilde sağlam kalır bu akşama kadar da diyebilirsiniz. Ya da müşterinize böyle bir şey söyleyebilirsiniz.
Böylece onun da pastası akşama kadar nemlenmeden, dışarı çıktığında nemlenmeden, hatta buzdolabının içerisinde kurumadan kalabilir. Neyse, bir sonraki pasta videosu ne zaman gelir, ne şekilde gelir, nasıl gelir bilmiyorum. Şimdilik hepinize hoşça kalın demek istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.